Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili onuncu sınıflar, ikinci dönem birinci yazılı coğrafya sorularıyla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen şimdi gelelim, lafı uzatmadan yazılı sorularımıza geçelim. E, yedi tane klasik sorudan oluşuyor arkadaşlar. E, sekizinci sorumuz test. Geriye kalan dört tane de boşluk doldurma, e, tablo sorusu, doğru yanlış içerecek arkadaşlar, haberiniz olsun. E, P D F için Telegram grubunu ziyaret edebilirsiniz. Hadi bakalım. Hemen yazımıza başlayalım. Evet, ilk sorumuzda ne varmış? Şöyle yaklaşalım hafiften, o şekilde çözelim. Toprak oluşumunu etkileyen faktörleri maddeler halinde yazınız. Şimdi arkadaşlar şöyle bak, bir kavram haritası oluştur. Hem de aklında kalır işte toprağı etkileyen faktörler. Tamam, toprak oluşumunda en önemli faktörümüz nedir? İklimdir arkadaşım. Bunu unutma. Sonra anakaya gelir. Tamam, anakaya. Anakaya'da E, iklimle beraber, yani iklimin elverişli olduğu yerlerde e, anakaya en alt katman. Bu arada onu belirtelim. Anakaya. Daha sonra e, toprak oluşumu etkileyen faktörlerden yer şekilleri yer almaktadır. Yani yer şekilleri şöyle, şöyle oluşturayım. Mesela bak. Bak şimdi şuraya Y diyelim, buraya X diyelim. X'te mi toprak daha kolay oluşur, Y'de mi? Tabii ki Y'de arkadaşlar. Yani şurada toprak oluşumu zordur. Tamam, burada toprak oluşumu zor. Y'de ise toprak oluşumu kolay. Neden? Bu alan düz arkadaşlar. Tabii ki bunun için neye ihtiyacınız var? Bir zamana ihtiyacınız var. Yani toprak oluşumu için. Yani bir santimetre küplük e, toprak yaklaşık olarak yüz elli yılda oluşur arkadaşlar. Yani bu yüz elli yıl ortalama olarak arkadaşlar, mesela ekvatoral bölgede bu süre daha kısalırken e, kurak ve yarı kurak bölgelerde bu süre uzar arkadaşlar. Tabii beş tane bizim etkileyen faktörümüz vardı. Diğerinde şuraya çıkarıp yazalım mesela. Nedir bu? Biyotik faktörler. Biyotik faktörler. E, biyotik faktörler. He işte canlılar. Toprağın havalanmasını e, sağlar arkadaşlar. Bu canlılar mesela nedir? E, işte solucanlar vesaire gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Yani şöyle diyelim. bir, anakaya iki, yer şekilleri üç, zaman dört, biyotik faktörlerde beş. Devam. Devam. İkinci soru. Nüfus artış hızının yüksek olmasının ortaya çıkardığı olumsuz sonuçlardan beş tanesini yazınız demişler. beş tane madde. Şimdi arkadaşlar nüfus artış hızı yüksek ise şimdi birincisi şu, ne olur? Ee, burada işsizlik artar arkadaşlar. Öncelikle bunu yazalım. İşsizlik artar. Yani çünkü çok fazla ne var? İnsan var. Yani kişi başına düşen milli gelir azalır. Yazalım. Kişi başına düşen e, milli gelir azalır. Çünkü çok fazla nüfus artışı, yani olumsuz sonuçlar dedik. Daha sonra doğal kaynak tüketimi artar diyelim. Doğal kaynak tüketimi artar. Tüketimi artar. Daha sonra mesela göçe sebep olur arkadaşlar. Değil mi? Göç, göçler artar. Yani özellikle köylerden kente göçler ya da ülke içinden başka bir ülkeye göç artar. Daha sonra mesela eğitim, e, sağlık, e, beslenme gibi olanaklar ne olur arkadaşlar? Kısıtlanır. Olanaklarda aksamalar olur diyelim. Aksamalar olur, yaşanır. Evet, beş tane yazdık ama mesela şunu da unutmayın arkadaşlar. Burada e, devletin özellikle yaptığı demografik yatırımlar artar arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Demografik e, yatırımlara ayrılan pay artar. Şimdi bu ifadeyi çok duyarsınız. Demografik yatırım ifadesi nedir? Yani nüfusa yatırım. Nüfus artışınız çok fazla olduğu için ister istemez buna yatırım yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, devam edelim üçüncü sorumuzda. üç. Dünya nüfusunda genel olarak üç ana sıçrama dönemi yaşanmıştır. Maddeler halinde yazınız. Şimdi birinci sıçrama dönemi nedir arkadaşlar? Bu alet yapımı. Tamam, alet yapımıyla beraber e, nüf-, beslenme meydana gelmiş de artmış. E, böylelikle bir sıçrama dönemi gerçekleşmiş diyoruz. İkinci sıçrama dönemi ise tarımla olmuştur arkadaşlar. Yani tarım nedir? İşte yine aynı şekilde hani ektiğiniz ürünle e, yemeye başlıyorsunuz ve nüfusunuz art-, artmaya başlıyor. Üçüncü dönem ise en fazla artışın olduğu dönem sanayi devrimidir arkadaşlar. Yani sanayi devrimiyle beraber ciddi bir sıçrama olmuştur. Bu arada en fazla artış, şöyle söyleyeyim, Avrupa'da yaşanmıştır arkadaşlar. Avrupa'da yaşandı. Bunun da hani bazen mesela şöyle, soru şöyle denilebilir. Dünya nüfusunda üç tane sıçrama dönemi vardır. üç sıçrama döneminden birisini kısaca açıklayınız. Mesela burada sanayi devrimi e, ne açıklayabilirsiniz arkadaşlar? Hani dersin ki işte en fazla Avrupa'da meydana gelmiştir. Sanayide çalışacak insan bulamadıkları için nüfus artış hızı ciddi anlamda hani artmıştır, sıçramıştır diyebilirsiniz. Evet, gelelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuz, dördüncü sorumuzda ne var arkadaşlar? Ne diyor? Tektonik göllerin oluşumunu kısaca açıklayıp örnekler veriniz demiş arkadaşlar. Şimdi tektonik göller nasıl oluşur? Öncelikle şöyle diyeceksin. Tektonizma sonucu ile oluşur. Tamam, mesela tektonizma. Yani nasıl bir tektonizma arkadaşlar? Bu olay şöyle.
Şimdi bak, bak şimdi şöyle bir şekil çizelim. Tamam, mesela şimdi bu ne? Orojenez. Şöyle diyorum. Mesela orojenez bir tektonik hareket değil midir? Evet. Orojenez sonucuyla e, çanaklaşan alanların çanaklaşan alanların su ile dolmasıyla oluşur arkadaşlar. Dolmasıyla oluşur. Yani neresi arkadaşlar? Şurası. Tamam bak burası şöyle. Burada bir su varsa, tamam mı? Su varsa buraya şöyle diyeceksin. Tektonik göl. Tamam. E şuradası bu dağ sırası antiklinaldi hatırlıyorsanız eğer, değil mi? Antiklinal. Ya burası da senklinal alanlarda meydana gelen bir oluşum. Şimdi örnek verin demiş. Mesela örnek verecek olursak dünyada en büyük göl olan Hazar Gölü'nü örnek verebilirsiniz arkadaşlar. Sonra mesela Türkiye'den e, Tuz Gölü'nü örnek olarak verebilirsiniz. Tuz Gölü. E, mesela Van Gölü hem tektonik bir göldür hem de volkanik set gölüdür şeklinde söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela başka örnekler de verelim. Ee, Afrika'dan örnek verelim mesela. Afrika'da mesela kim var? İşte Çad Gölü diyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Victoria Gölü var mesela, Nil Nehri'nin e, alan, Nil Nehri'nin kaynağı. Ee, başka Malawi örneğini verebilirsiniz. Mesela Malawi Gölü, Tanganyika Gölü, Tanganyika Gölü diyebilirsiniz. Asya örneği içerisinde zaten Asya'da Hazar Gölü'nü vermiştik. Şunlar mesela Tuz Gölü ile Van Gölü Türkiye sınırları içerisinde yer alıyor. Yani burada e, yazacağınız şey mesela Baykal Gölü diyebilirsiniz Rusya tarafında. Aral Gölü örneğini verebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu e, örnekler de çoğaltabilirsiniz. Tamam. Şimdi gelelim beşinci soruya geçiş yapalım. Şöyle geldik beşe. beşinci soruda ne var? Bir nüfus piramidi verilmiş arkadaşlar. Aşağıdaki nüfus piramidinin özelliklerini yazınız. Şimdi bak bu tarz piramidi incelerken şöyle bak. Tamam bak şimdi şurayı kapat. Herhangi bir değişme var mı? Bak şu alt tabanla bir değişme yoksa bu ülke bak burada da bir değişme var mı? Kapatıyorum tekrardan burayı. Bak yine bir ikizkenar gördüm. Gene bir ikizkenar gördün. Gene bir ikizkenar gördün. Heh, hemen ne diyorsun bunu? Hemen yapıştır. Bu ülke gelişmemiş ülkeye ait olan bir piramittir. Şimdi gelişmemiş ülkenin özelliklerinden bahset. Gelişmemiş ülkelerde ne fazladır arkadaşlar? Doğum ve ölüm fazladır. Tamam, yaz. Gelişmemiş ülke. Ee, doğum ve ölüm oranları fazla. Tamam, yani bu piramit için konuşuyorum. Mesela doğum fazla, ölüm de fazla diyebiliriz. Ee, çocuk nüfus fazla.
Değil mi? Çocuk nüfus fazladır. E, yaşlı nüfus, çocuk nüfus fazlaysa yaşlı nüfus nedir arkadaşlar? Azdır diyebilirsiniz. Ee, yine bu piramit içerisinde şöyle e, diyebilirsin. E, yatırımlar, mesela demografik yatırımlar fazladır. Demografik yatırımlar fazla. Yani nüfusu olan yatırım fazla diyeceksiniz arkadaşlar buna. Sonra mesela nüfusun büyük bir bölümü nerede yaşar? Kırlarda yaşar. Şöyle diyelim. Kırsal nüfus fazladır. Heh, şunu söyleyemezsin ama mesela kırda yaşayanların oranı şu kadar, işte şehirde yaşayanların oranı bu kadar diye bir ifadeyi kullanamazsınız arkadaşlar. Sonra mesela çalışanların çoğunluğu, çoğunluğu hangi sektörde çalışır? Özellikle tarım sektöründe çalışır arkadaşlar. Biz de buna ne diyoruz? Birincil ekonomik faaliyet diyeceğiz. Tamam. Bu kadar. Bilgi verseniz yeterli arkadaşlar. Kaptınız on puanı. Hadi bakalım. altıncı soruya geliş giriş yapalım. Şöyle. altıncı soruda ne varmış arkadaşlar? Bitki topluluklarının yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörleri yazınız. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bakın. Sıcaklık artı yağış eşittir bize bitkiyi verir. Tamam mı? Şimdi buna göre yani bir yer çok sıcaksa, yağış yoksa bitki olmaz. Bir yerde zaten e, yağışın olması neye bağlı? Ve havanın yükselmesi, yani bir belli bir miktarda sıcaklık olmasına bağlı. Şimdi mesela e, kutuplarda yağış var mı? Yok. Değil mi? E, şimdi mesela bakın çölde yağış var mı? Yok. Mesela kutuplar soğuk, yağış, yağış yok. E, çöl çok fazla sıcak, yağış yok ve bitki yok. Bu bölgeler yani çok fazla bitki yok. Yani ekvatoral bölge hem sıcak hem yağışlı ve bitki baya baya fazla. E o zaman şöyle diyeceğim hemen. Burada etkili olan temel faktörümüz zaten nedir? İklimdir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Onunla beraber sonra yeryüzü şekilleri ya da yer şekilleri diyelim buna. Yer şekilleri. Yani şimdi yer şekillerinden kastettiğimiz olay aynı toprak oluşumu gibi düşün. Yani şu X'in bulunduğu yerde mi bitki daha fazladır, Y'nin mi? Tabii ki X'in bulun-, X'in bulunduğu yerde bitki daha azdır. Y'nin bulunduğu yerde bitki daha fazladır diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burası yar dediğimiz bölge, yani dik alan. Tamam. Devam edelim. Şimdi sıradaki diyelim mesela belli bir şeyde ne olması lazım? Toprak özellikleri olması lazım. Yani yani toprağın da ona göre bir özelliği var. E şimdi toprak. E ne dedik burada? Daha sonra biyolojik faktörler. Ha, biyolojik faktörler yazayım da sonra. Biyolojik faktörler. Yani biyolojik faktörler dediğimizdeki canlılar arkadaşlar. Şimdi toprak özelliklerinden bir parantez açayım.
Unutmadan şöyle. E, burada ne var mesela? Toprak kalkerli toprak mı? Kalker mi? Killi mi? Ona göre arkadaşlar. Yer şekillerine de parantez açalım. Mesela bakı faktörü burada etkili bir e, seçenek diyebiliriz. Mesela bakı eğim faktörü. Eğim artı yükselti diyeceksiniz buna. Tamam. Evet. altı da tamam. yediye geldik. yedinci soru. Pseudomakiler nasıl oluşur ve ülkemizde nerede yaygın olarak görülür? Örnek veriniz demiş. Şimdi arkadaşlar pseudomaki şu. Şöyle diyeceksin hemen. Karadeniz'de yer alan e, ormanların ormanların tahrip edilmesiyle edilmesiyle ortaya çıkan çalı topluluğudur. Ha, ortaya çıkan çalı topluluğudur diyeceğiz. Şimdi pseudomakinin diğer anlamı da şöyle arkadaşlar. Bunu unutmadan söyleyelim. Yalancı maki denir. Şimdi mesela maki ne? Akdeniz ikliminde görülen, kışın yaprağını dökmeyen e, şeylerdir. E, çalı grubu olan e, bitkilerdir diyebiliriz. Şimdi mesela şöyle diyelim. Yaprak dökmeyen, yaprak dökmeyen pseudomaki. Şimdi yaprak dökmeyen pseudomakiler şu. Mesela funda. Funda nedir? Yaprak dökmez arkadaşlar. Sonra mesela sandal yaprak dökmez. Bunlar Akdeniz iklimi içerisinde gerçi yalancı maki, maki elemanları diyebilirim. Koca yemiş. Tamam, koca yemiş. Ama mesela bir de yaprak dökenler var. Şimdi yaprak döken pseudomaki. Yaprak döken pseudomakiye sen ne diyeceksin? Hemen yapıştır. Fındık arkadaşlar. Fındık bir pseudomakidir. Bunu unutma. Tamam mı? Kızılcık diyebilirsin. Özellikle mesela Bolu yöresinde bu e, çok fazla karşısına çıkar. E, böğürtlen, yani bunlar e, yaprak döken pseudomakilere örnek verebileceğiniz bitkiler. Şimdi gelelim sekizinci soruya. sekiz. sekize ne var? Yukarıdaki haritada verilen illerde yaygın olarak görülen bitki örtüsü aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi Antalya, İzmir. Buralarda hangi iklim görülüyor arkadaşlar? Buralarda hemen Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminde maki ve kızılçam bunun bitki örtüsü. Tamam. Konya'da hangi iklim görülür? Ee, karasal iklim. Karasal ya da slash step iklimi diyebilirsiniz. Erzurum'da hangi iklim görülür? Sert karasal iklim. Ee, şimdi buraların e, bozkırdır mesela Konya'nın bitki örtüsü. Sert karasalda da arkadaşlar ne var burada? Çayır ve meralar yaygın. Tamam, çayır Mera. Şimdi Antalya, İzmir'de mesela Antalya'da bozkır değil, çayır değil, maki. Tamam. İzmir'de de maki olacak. Evet, maki, maki. Konya'da ne var? Bozkır. Erzurum'da çayır. Doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim dokuzuncu soruya geçelim. Evet, topraklarla alakalı bir tablo arkadaşlar. dokuzuncu aynen. Aşağıdaki tabloyu örneğe uygun olarak tamamlayınız. Tamamlayalım bakalım. Şimdi laterit topraklar zonal, azonal, intrazonal. Şimdi mesela bak şimdi zonal toprak dediğin zaman hemen iklim aklına gelsin. Bu iklime bağlı. Azonal dış kuvvetlere bağlı. Evet, yani dış kuvvetlerin taşıyıp biriktirdiği toprak. İntrazonal ise ana kayaya bağlı arkadaşlar. Ana kaya ve yeryüzü şekilleri yer alır. Laterit toprak ekvatoral bölgenin toprağı olduğu için tamam zonal. Alüvyal topraklar akarsular taşır arkadaşlar bunu. O zaman ne olacak? Azonal. Vertisol topraklar dediğimiz ana kayaya bağlı oluşacak. Özellikle e, Ergene yöresinde çok fazla görülür. Buna intrazonal toprak. Terra Rossa Akdeniz ikliminin toprağıdır. Bu arada lateriti unutmadan şöyle ek bilgi verelim. Ee, Akdeniz. Terra Rossa Akdeniz ikliminin toprağı için zonal topraklar içerisinde kırmızı topraktır. Moren, moreni buzullar taşır arkadaşlar. O zaman azonal. Regasol topraklarımız. Regasol topraklar e, yine yamaçlardan özellikle volkanik arazilerde meydana gelir. Volkanik arazi ile alakalı bir şey görüyorsan e, intrazonal topraktır. Anakaya ve yeryüzü şekillerine bağlı oluştuğu için. Podzol. Podzol topraklar sert karasal iklime hastır. O zaman zonal. Kahverengi orman toprağı. Bunu Karadeniz'de görürsünüz ve ılıman okyanusalda görürsünüz arkadaşlar. Ve o zaman nedir? İklime bağlı oluştuğu için zonal. Hidromorfik topraklar. Hidromorfik topraklar içlerinde su bulunduran yine yeryüzü şekilleri ve anakayanın etkisiyle oluşan topraklardır. Nedir bu? İntrazonal. Lös. Lös topraklarını rüzgarlar taşır arkadaşlar. E, rüzgarlar taşırsa o zaman ne oluyor? Azonal toprak. Tamam. Renzina. Renzina yine e, vertisol gibi arkadaşlar. Bu e, şeylerde yine Ergene e, Ovası'nın bulunduğu bölgelerde bir kalsimorfik e, topraktır ve anakayaya bağlı oluşur. Bu da nedir? İntrazonal. Şöyle mesela kalsimorfik toprak diyelim. Yani içerisinde şey var bunların. E, kalsiyum karbonat. Ya, devam edelim onuncu soruya. Şöyle on.
Aşağıdaki tabloyu örneğe uygun olarak tamamlayınız. Bakalım. Ova veya plato. Şimdi burada diyor ki Cihanbeyli platodur, karstik ovadır, tektoniktir, deltadır. Cihanbeyli neymiş? Platodur. Buna göre tik atacaksınız. Çukurova. Çukurova bir deltadır arkadaşlar. Adana'da yer alır kendisi. Muğla Ovası. Muğla Ovası bir polye ovasıdır. Polye. E polye de nedir arkadaşlar? Karstiktir. Tamam. Obruk. Obruk nedir? Bir platodur arkadaşlar. Konya'da yer alır. Bozok Yozgat'ta yer alır. Bir platodur. Büyük Menderes. Şimdi sana Büyük Menderes şeklinde verdiyse tektonik ova olarak işaretleyeceksin. Eğer şimdi sana mesela şöyle buraya yazayım şöyle. Bunun oluşturduğu delta ovası Balat Ovası'dır arkadaşlar. Yani Balat Ovası bir delta ovasıdır. Ha, bazı isimlendirmelerde de yani Büyük Menderes Delta Ovası şeklinde de geçebilir. Yani bunu da işaretlesen de sıkıntı olmaz. Onu söyleyeyim. Erbaa. Erbaa bir tektonik ovadır. Nerede? Burada. Erbaa nerede yer alır? Tokat. Muş bir tektonik ovadır. Bafra, Yeşilırmak Nehri'nin oluşturduğu bir delta ovasıdır arkadaşlar. Çarşamba, pardon, Bafra'yı Kızılırmak oluşturur. Çarşamba'yı Yeşilırmak oluşturur. O zaman deltadır. Haymana Ankara'da yer alan bir platodur arkadaşlar. Evet, bunu da tamamladık. Sırada on birinci soru var. Doğru mu yanlış mı kısmı arkadaşlar. Hemen kısaca cevaplayalım. Kızılçam ormanların beşeri unsurlar tahrip edildiği yerlerde bozkır bitkisi oluşur. Hayır arkadaşlar. Hangi bitki örtüsü oluşturur? Maki. Yani buna ne diyeceksin? Yanlış. Nüfus piramitlerine bakılarak ülkedeki kır ve kent oranı bulunabilir. Bak ne dedim? Ben kaçıncı soruydu? Beşinci soruda e, geri dönebilirsin. Beşinci soruda ne dedim? Kır, kent, nüfusun oranını bulamazsın demiştim piramite bakarak. Yani ya kırda mesela kırda yaşayan sayısını bula, hani kırda yaşayanların oranı fazladır diyebilirsin ama yani kırda şu kadar yaşıyor, bu kadar yaşıyor, bunu bulamazsınız. Yani o zaman bu yanlış. Osmanlı Devleti'nin ilk nüfus sayımı bin sekiz yüz otuz bir yılında ikinci Mahmut döneminde yapılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Görünüş ve yaşam koşulları bakımından benzerlik gösteren bitkilerin bir araya gelmesiyle bitki toplulukları ya da bitki formasyonları oluşur. Doğru. Mesela bunlar nedir? İşte ağaç, çalı, ot formasyonu şeklinde diyebilirsiniz arkadaşlar. Artı çöl. İnsanların sayım gününde bulundukları yerin nüfusuna eklenmesine dayalı olarak gerçekleşen nüfus sayım yöntemine dejur denir. Yanlış arkadaşlar. Yani dejur e, adrese dayalıdır. Tamam mı? Bu adres. Adrese dayalı. Şimdi e, peki no nedir bunun cevabı? De facto. Tamam, de facto. Ülkemizde orman varlığı bakımından İç Anadolu bölgesi üçüncü sırada yer alır. Yanlış arkadaşlar. Şöyle sıralamayı hemen yapalım. bir Karadeniz, unutmayın. bir Karadeniz, iki Akdeniz orman sıralaması. üç Ege, dört de Marmara gelir arkadaşlar orman sıralaması içerisinde. Devam. Genellikle göç veren yerlerde kadın nüfus, göç alan yerlerde ise erkek nüfus oranı fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde sosyoekonomik şartlar iyi olduğu için doğum oranları fazla ve nüfus piramidinin tavan kısmı geniştir. Gelişmiş ülkelerde sosyo şartları iyi olduğu için doğum oranları azdır arkadaşlar. Nüfus piramidinin taban kısmı da dardır. Yani bu yanlış. Türkiye bitki türü çeşitliliği bakımından dünyanın en zengin ülkelerinden birisidir. Evet, özellikle endemik bitki bakımından doğru. Datça hurması, Kaz Dağı göknarı, İspir meşesi ülkemizin endemik bitki türlerindendir. Doğrudur arkadaşlar. Ha, bu da o. Şöyle gelelim. Datça hurması, Kaz Dağı, İspir meşesi ülkemizin endemik bitki türü nedir? Endemik bitki sadece o yörede yetişen bitki türü demek arkadaşlar. Tamam, sıradaki sorumuza geçelim. on ikinci sorumuza gelelim. Bir boşluk doldurma var arkadaşlar bu kısmımızda. Aşağıda verilen cümlelerin boşluklara uygun kelimeleri tamamlayınız. Zaten şu kısımda arkadaşlar bu cümleleri yazacağınız. Doğal nüfus artışına ek olarak göçlerin etkisiyle meydana gelen nüfus artışına ne denir arkadaşlar? Göçle beraber olduğu için gerçek nüfus artışı denir. Tamam. Gerçek. Yani şöyle diyeyim mesela doğum artı göç eşittir gerçek. Şimdi doğumlarla artan ve de göçle gelen ya da göçle giden de alabilirsiniz arkadaşlar. Tamam, gerçek artış. sıfır on dört yaş aralığındaki nüfus ile altmış beş yaş üzeri nüfusa ne denir? Bağımlı nüfus denir arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bağımlı. Şimdi gerçek gitti. Nerede bağımlı? Bu da gitti. Ülkemizin iç kesimlerinde karaçam, meşe ve ardıç gibi ormanların tahrip edilmesi sonucu ortaya çıkan ot topluluğuna antropojen bozkır denir. Antropojen bozkır. Var mı? Evet, gitti. Makilerin tahrip edilmesi sonucu oluşan kısa boylu ve seyrek çalı topluluklarına arkadaşlar garik adı verilir. Var mı garik? Gitti. Demografik, sosyal ve ekonomik verilerin toplanması, değerlendirilmesi ve analiz edilmesine ne denir? Nüfus sayımı denir arkadaşlar. Nüfus sayımı denir. Var mı nüfus sayımı? Burada. Evet, gitti. Evet arkadaşlar, burada yazılımızın sonuna geldik. Bakın şunlar mesela sizleri yanıltmak için, pardon bu değil, nüfus piramidi vermiş, bunların arasından seçtik. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı, olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bakalım yüz alın gelin.